Dur dur.
Bu da anneannem.
altmış bir yaşında beri buradayım. Burada doğdum, büyüdüm. İşte çoluk çocuk sahibi olduk. Torun sahibi olduk. Bu beyaz olduğundan annesini çekip duruyor bu aynı. Oğlan babasını çekip duruyor. Aydın olduk. Buraya yerleştik, burada kaldık. Bir tarafı da gidemiyoruz gari. Tamam, buralıyız yani, buradayız. Sudan'dan dedemiz gelmiş buralara. Babamız da burada doğmuş, büyümüş. Egeliyiz. Aydınlı'dan daha fazla Aydınlıyım yani ben burada. Memnunuz yani buralarda. İyi yani, rahatımız iyi yani. Allah'a şükür. E, komşularla çok iyi aralarımız. Hiç öyle bir işimiz yok yani. Kendine iyi olursan herkes iyi ya. Sen kendine iyi olmazsan herkes kötü olur senin gözünde.
Ben dokuz yıldır bu köyde imamlık yapıyorum. Bu kardeşlerimizle birlik, birlik ve beraberlik içerisinde dokuz yıldır hiçbir ayrımcılığı hissettirecek bir hadise yaşamadık. Halkla birlikte iç içe beraber yaşıyoruz bu kardeşlerimizle.
Yani yerleştik yani, Aydınlıyız, Türkiye'liyiz. Yani biz kendimizi Türkiye, Türklerden yani Aydınlardan farklı bir hissetmiyoruz yani. Yani milli bayramlarımızda olsun kendimizi yani coşkuyla kutluyoruz aynı Türk insanları gibi. İstiklal Marşımızı seviyoruz, bayrağımızı seviyoruz. Yani yurt dışındaki şeyleri biz çok karşı geliyoruz. Yani televizyondan gördük, e, ırkçılık ayrımı yapmışlar, öldürmüşler yani.
Güzel konuştu. <laughs> Benden iyi konuştu.
Çok kötü bir şey yani. Doğru bir şey değil. Onu da yani zaten oralarda oluyor zaten bu ırkçılık ayrımı çoğunlukla. Birbiriz yani artık burada hani yok sen şu ırktansın bu ırktansın deyip de hani kimisi hani burada öyle bir ırkçılık yok. Seven evleniyor, sevmeyen evlenmiyor. Yani aynı Türkler nasılsa yani beyazlar nasılsa birbirini sevip sevmeden evleniyorsa bizim burada da öyle yani. Kızım mesela beyazdan evlenmişti. Gel, oğlum da öyle beyazdan evlendi. İşte öyle torun sahibi olduk öyle öyle işte. Evet evet Ege'yim. Biz annemizden nenemizden ne gördüysek onu yapıyoruz. Aynısını. Mesela nenemiz de öyle yapıyormuşmuş. Annem de aynı yapıyordu. E ben de aynı yapıyorum. <laughs> Torunlarım da çocuklarım da aynısını yapıyor. Öyle yani. Evet hiç yani, yani mesela bir bayram olsun hani milli bayram bayramlarımızda. Yani hemen bayraklarımızı, İstiklal Marşımızı, Atatürk'ümüzü yani. Yani hep severek coşkuyla yani içimiz hani bayağı onlar nasıl hani sizler nasıl heyecanlanıyorsanız biz de aynı, aynı yani biz Türkiye'de doğmuştuk ya, Atatürk biliyoruz. Hani memleketimizin kurtar, kurtarıcısı Atatürk. Bayrağımızın temsilini biliyoruz, İstiklal Marşımızın anlamını biliyoruz. Yani aynı yani hiçbir farkı yok yani. Siyah beyaz diye bir ayrım şey olmaz yani, hiçbir şey yok. Yani herkesin hani dini, dili, onu bunu ayrı oldu bile hepimiz Allah yaradık.